Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yusei. Şu anda güncel olarak Türkiye Nasus birincisiyim arkadaşlar. Beni önceki şu iki videodan da tanıyorsunuzdur zaten. 3 sezondur güncel olarak Türkiye Aatrox birincisiyim. Şu anda da birinciyim. Ama şu an Aatrox oynamadığım için büyük, büyük ihtimal düşmüştür. Genel olarak Nasus oynuyorum şu aralar. Ve sezon 12 Renekton birincisiyim arkadaşlar. Şu anda da güncel olarak Türkiye Nasus birincisiyim. Elimden geldiğince size arkadaşlar bugün Nasus'u anlatmaya çalışacağım. Bütün yeteneklerinden ne kasıyorum, ne anlatıyorum hepsinden bahsedeceğim. Yorumlarda şunları yazmadan önce söyleyeyim. Benden TR'de daha iyi bir Nasus oyuncusu olduğunu biliyorum. Ve ben zaten bu adamdan öğrendim ve bu adam sayesinde Nasus birincisi oldum. Bunu buradan söyleyeyim. Ona da buradan selamlar tekrardan. Yorumunuzu buna göre yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen objektif olalım. Şimdi geçelim arkadaşlar. Nasıl oynuyorum ben Nasus'u? Rünü bu arada rastgele girdim. Rünler şu an size şu araya bir rün şeyi sıkıştırayım. Önce rünler anlatılsın. Ondan sonra da videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, rünlerimize geçelim şimdi. Rünleri şu şekilde göstereyim ben size. Direkt araya sıkıştırmak istemedim çünkü çok fazla opsiyonumuz var. Çok fazla rün opsiyonumuz var. Benim en çok kullandığımdan en çok hangileri tercih ediliyor? Bunların hepsinden bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar benim en çok kullandığım Lethal Tempo. Yani ölümcül tempo, genel olarak bunu kullanıyorum. Videoda da bunu kullanacağım. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi ben en çok bu rünü kullanıyorum. Çünkü 1v1'leriniz aşırı derecede kuvvetli. 2 1v1 aldıktan sonra 2v1, 3v1 çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz bu rünle. Q'nuz direkt geliyor zaten. Direkt araya Q sıkıştırıyorsunuz. Q'nuz daha hızlı atıyorsunuz. Saldırı hızınız fazla olduğu için daha fazla atıyorsunuz. Daha hızlı atıyorsunuz. Daha güzel oluyor. Buradan zafer veya pratik zeka tercih edebilirsiniz. Onun dışında burası tamamen rakibe göre. Bunu hiçbir şekilde söylemiyorum. Tamamen sizin oynanış biçiminize bağlı ama genel olarak sıvışma tercih ediyoruz buradan. Onun dışında buradan karşınıza çok fazla rakibiniz çok fazla can kasabilen bir level'da falan, yani siz ulti açtıktan sonra bile çok fazla can barı oluyorsa biç devir alabilirsiniz. Karşınızda çok rahat bir rakibiniz varsa, çok rahat ezebileceğiniz Vayne'dir, vesaire vesaire böyle şampiyonlar varsa son darbe. Onun dışında da son direniş genel olarak tercih ediyoruz. Ucu ucuna böyle alacağımız fightlarda mesela Irelia vardır, Fiora vardır, Gnar vardır. Böyle matchup'larda son direniş tercih ediyoruz. Sağ tamamen sizin kendi oynayış biçiminize bağlı. Mesela karşınızda Teemo vardır, Vayne vardır, Gnar vardır. Böyle dürten şampiyonlar. Yani early'de de dürten şampiyon çok fazla. Akali var. Ondan sonra Fiora var. Q ile sürekli dürtüyor. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Direkt kaçıyor zaten. Buradan ikinci şans tercih edebilirsiniz. Sizi ot atmaları sizin işinize gelir. Sadece solo'da oynayacağım diyorsanız, sadece ayrı kittireceğim diyorsanız tahrip tercih edebilirsiniz. Onun dışında takımın zırhı eksiğiniz, yani biraz hafif AD, hafif off tank gideceğim diyorsanız kondisyon, kemik zırh, bu sizin tercihiniz. Ben kemik zırh genelde tercih etmiyorum. Çünkü zaten direkt alıyorlar. Yani hiçbir amacı kalmıyor kemik zırhın. O yüzden gerek yok kemik zırh tercih etmenize. Alt çok fazla sıvış, rakipte çok fazla stun varsa, çok fazla CC varsa, Nautilus, Leona bu tarz, Elise bu tarz şampiyonlar varsa, Ashe varsa bu tarz şampiyonlarda göz karalıyoruz.
Canlandır. Heal'ınızı arttırıyor. Bu tamamen sizin tercihiniz. Yok, gayet güzel oluyor. Bitkinlik alıyorum mesela. Direkt kesiyorum. Irelia vesaire varsa da alabilirsiniz ama Irelia dediğim gibi yenilmez ve şey daha güzel oluyor. Lethal Tempo daha iyi oluyor. Burası sabit kalıyor genelde. Eğer rakibiniz çok hareketliyse hızını al girebilirsiniz. W attığınız zaman slow yediği için fazladan hareket hızınız olur. Sağdan ise genelde bu ikisi değişmiyor. Ama böyle çok fazla dürteceğiniz bir şampiyon varsa, mesela dürtüleceğiniz ve early AP oynamak istiyorsanız buradan, ama dizginsiz büyü kitabıyla oynamak istiyorsanız, bu noktası önemli. Şimdi bir farklı bir ürün daha göstereceğim çünkü. Eğer early'yi dizginsiz büyü kitabıyla ve AP bir şekilde oynamak istiyorsanız buradan mana akış yüzü artı kızart giriyorsunuz. 3E veriyorsunuz. Lane'i eğer eziyorsanız 3E, eğer lane uzayacak gibi ve çok fazla kill alamadıysanız 5E verebilirsiniz. Onun dışında rün dizilimiz bu şekilde. Üçüncü rün dizilişimiz, bu tamamen tercih meselesi diyeyim. Yani çok fazla mobil şampiyonlar varsa, çok fazla kaçmanız gereken şampiyonlar varsa, mesela örnek veriyorum Teemo var, Vayne var. Bunları yakalamakta zorluk yaşıyorsanız genel olarak buradan sürat coşkusu, bulut pelerini, yücelik ve yaklaşan fırtına hiçbir şekilde değişmiyor. AP oynamak istiyorsanız öyle sürat coşkusu rünüyle. Mesela karşınızda Darius vardır, Teemo vardır. Bu tarz şampiyonlar varsa ve AP ile oynayacaksanız, sürat coşkusuyla beraber oynamak istiyorsanız mana akış yüzü artı buradan kızart giriyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraf bu şekilde değişmiyor. Ama Teemo vesaire dediğim gibi çok fazla dürten, çok fazla Teemo dedim. Yani örnek veriyorum. Yani dürtebilen tek şampiyon top lane'de Teemo olur yani. Ondan örnek veriyorum. Buradan ikinci şahıs artık böyle girebilirsiniz. Ya da bu şekilde girebilirsiniz. Altta rakibe göre dediğim gibi tamamen oynayış biçiminize bağlı. Nasıl oynadığınıza bağlı yani. Şöyle de girebilirsiniz. Böyle de girebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı bir şey. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim eşya dizilimine. Şimdi karşınızda arkadaşlar çok fazla dürten şampiyonlar varsa Doran Kalkanı başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Doran Kalkanı veya çizme artı 4 pot başlayabilirsiniz. Onun dışında çok fazla AD şampiyonlar vardır. Fiora falan vesaire, Irelia, Aatrox, bu tarz şampiyonlara karşı early AP oynamak istemiyorsanız zırh artı 4 pot yapabilirsiniz. Onun dışında genel olarak normal bir matchup, early'de sizi sıkıntıya sokmayacaksa Tanrıça artı 2 can iksiri başlayabilirsiniz. Onun dışında genel olarak tamamen sizin seçiminiz. Genel olarak Doran Kılıcı başlamıyoruz. Bunu söyleyeyim. Gelelim şimdi normal item dizilişime. Arkadaşlar arayı sıkıştırmayı unutmuşum. Video çekerken arada olur böyle şeyler. Genelde sadece ilah sindiren tercih ettiğim için çok fazla bir şey yapmadım. Şimdi size hangi ihtişamlı itemları kullandığımda araya sıkıştırmak istedim. İlah sindiren, onun dışında üçlü kuvvet kullanabilirsiniz. Rakip çok kırılgansa onun dışında ilah sindiren sabit oluyor. Takımınızda tank eksiğiniz varsa zaten hasarınız olacağı için buzdoğan alabilirsiniz. Ki bunda da Sheen etkisi var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Onun dışında Şöyle Sheen'in küçük parçasını alıp şöyle Şahbaz'dır falandır filandır bu tarz build'e de gidebilirsiniz. Yani Şahbaz'da alınabilir. Sheen son item'a kadar kalabilir. Son item'da artık bunu satmak zorundasınız veya cam biçene dönüştürebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ama genel olarak Sheen son item'a kadar bekletiyorum. Eğer takımda tank eksiğiniz varsa, bu da araya sıkıştırayım, unutmuşum çünkü, kusuruma bakmayın tekrardan. Şimdi videoya devam edelim. Şöyle bir rastgele dizeyim ben itemlerimi. İtem dizilişinden başladık arkadaşlar. İtem dizilişinden devam edelim. Genelde full build'im bu şekilde oluyor. Zaten biliyorsunuzdur, bilindik bir build. Genel olarak build'im bu şekilde oluyor. Şöyle değiştirebilirsiniz. Nerede? İmleci arıyorum şu an. Şöyle değiştirebilirsiniz. Buradan gelip yani son item karşıda AP carry'si çok kasmıştır. O zaman gelip buradan tanktan ya bunu alabilirsiniz. Cehennem maskesi ya ruh gömleği ya da doğanın kudreti. Ama benim tercih ettiğim genel olarak doğanın kudreti ve cehennem maskesi. Bu ikisi dışında genelde almıyorum. Ruh gömleğini çok fazla tercih etmiyorum. Yani karşıda top Swain vardır. Bu tarz şampiyonlar çok fazla dürten şampiyonlar varsa ruh gömleği tercih edilebilir. Çünkü taban yenileme veriyor size. Can yenilemesi veriyor. Lane'de çok rahat bir şekilde hayalet kalabilirsiniz. Bunu aldığınız için de zaten fazladan can yenilemeniz oluyor. Onun dışında genel olarak dediğim gibi build bu şekilde. Çok fazla AD şampiyon kasmıştır. Mesela karşıda bir şey vardır. Samira vardır. Ondan sonra Tristana vardır. Bu tarz böyle kritik hasarları çok fazla vuran şampiyonlar varsa Randuin, yoksa böyle Varus'tur. Guinsoo kasılan yani Kog'Maw'dır vesaire vesaire. Böyle şampiyonlar varsa da donmuş yüreği tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben genel olarak ama full build'im şu şekilde oluyor. Nerede? Full build'im bu şekilde oluyor. Şu an gerçi bu nerf'lü, fazla tercih etmiyorum ama gene de AD'si çok fazla alınabilir.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Genelde full build'im bu şekilde oluyor ve ilk iki item şöyle dizilişim bu şekilde oluyor. Muramana'mı genelde tamamlayamazsam Tarnışı'yı bunu 3. item, 4. item atabiliyorum. Ama eğer gargoyle alıyorsanız kesinlikle Sterak almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü birbirinizin kalkanlarını arttırıyor. Şuradan ne kadar fazla can kasarsanız, yani bu can veriyor bize. Bu da ekstradan ne kadar can alırsanız o kadar fazla kalkanınız artıyor bastığında. Şöyle diyeyim.
Shurima'nın
Böyle göstereyim. Fazladan kalkanınız artıyor. Bu şekilde. Onun dışında yeteneklerimize geçelim. Pasifimiz Ruh Yiyen basic olarak direkt can çalma veriyor. Yani hiç başka şey yok. 1'den 18 level'a kadar can çalmanız artıyor. Gelelim Nasus'u Nasus yapan yeteneğimiz Q.
uzun, ince bir yoldayım.
Q yeteneğimiz arkadaşlar böyle rakibe son hit attığınız zaman gördüğünüz üzere 12 mevcut ilave hasar geldi. Büyük böyle canavarlar, destansı canavarlara, yampiri yengeci, sonra kayacıların büyüğüne, Gromp'un büyüğüne, kurdun büyüğüne, sonra gagaların, keskin gagaların büyüğüne vesaire vesaire böyle büyük şampiyonlara son hit atarsanız 12 stack veriyor.
Herhalde Shurima'nın olmasında bir hikmet vardır.
Onun dışında küçük canavarlar, yani küçük kurt, küçük keskin gaga vesaire vesaire, küçük kayacıl, küçük minyon. Bunlar 3 stack veriyor. Kanon minyonlar 12 stack veriyor. Direkt rakip şampiyonlar 12 stack veriyor. Onun dışında totem, sonra Gangplank varilidir, Yorick böcükleridir diyeyim, Elise böcükleridir diyeyim, Malzahar böcükleri diyeyim, kuleler, inhibitörler, bunların hepsi 3'er stack veriyor. Ve büyük canavarlar dışı hiçbir şey 12 stack vermiyor.
Tanrımı
Gelelim W yeteneğimize. Evet arkadaşlar, geçelim şimdi W yeteneğimize. W yeteneğimiz arkadaşlar slow.
Ol.
Da slow veriyor ve rakibin saldırı hızını 10'a oranla, %75 oranla yanlış hatırlamıyorsam aynen %75 kadarına eşdeğer miktarda saldırı hızını azaltıyor.
İşte nihayet
Ve bu W attığınız zaman mesela rakibe şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim size. Rakibe attığınız zaman mesela şöyle göstereyim. Direkt düşüyor yani. Birden düşmüyor arkadaşlar. Zamanla düşüyor.
ölüm onları bekliyor.
Bunu unutmayın. Mesela başlattım. 228, 208, 192. Bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Ve buna oranla da saldırı hızı da düşüyor rakibin. E yeteneğimiz ruh ateşi. Genelde karşımızda tank olduğu zaman arkadaşlar ikinci Q'dan sonra E fullüyoruz. Çünkü E'miz arkadaşlar zırh azaltma yüzdesi veriyor. Yani rakibimiz mesela direkt şöyle göstereyim. Yani daha fazla hasar alıyor.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Q'nuz E'niz içindeyse rakip daha fazla hasar alıyor. Çünkü zırhı azaldığı için fazladan hasar vuruyorsunuz. Q'nuz fiziksel hasar verdiği için. Onun dışında böyle bir alan açıyor. Devamlı hasar veriyor. İlk açtığında direkt yarısını veriyor. Sonra geri kalan süre boyunca da 5 saniye boyunca da aynı hasarı dağıtarak veriyor. Yani mesela 75 vurdu diyelim. E'nizi açtınız. 75 vurdu diyelim. Sonraki 5 saniye boyunca da bu 75 hasarın aynısından devamlı olarak veriyor.
Gölge
Genelde tank olduğu zaman dediğim gibi E fullüyoruz arkadaşlar. Gelelim ulti yeteneğimize. Ulti yeteneğimiz şöyle büyüyoruz. Etrafımızda şöyle bir alan var. Büyü hasarı veriyor bu alan. Bize zırh büyü direnci kazandırıyor ve azami canımız çoğalıyor. Yani şöyle göstereyim. Şekilde artıyor. Genelde fightlara girerken direkt ulti ile girmeye çalışın.
İmparatorlukların kaderi
Mesela rakibi döversiniz, önce bir Q atarsınız. Ondan sonra ulti atıp girin arkadaşlar ki rakibinizi kesebileceğinizi sansın. Zamanı şöyle şöyle göstereyim. Şöyle normal oto vuruş hasarınız bu şekilde. Q bastığınızda daha da artıyor bu. Ve ulti açtığınızda şu şekildeyken daha da büyüyor gördüğünüz üzere. Ultiniz açıkken yani hem oto atak menziliniz hem de Q menziliniz artıyor.
asırlar boyunca bekledim.
Bunu unutmayın. Şimdi geçelim oyunumuza. Hepinize selam dostlar. Şimdi geçtik oyunumuza. Şöyle göstereyim. Diamond Elo'dayız. Ve geçen sezon gördüğünüz üzere full Master, Grandmaster bitiren adamlar var. Karşımdaki adam da Grandmaster bitirmiş. Şimdi videoya geçelim. Oyunumuza daha doğrusu.
Arkadaşlar oyunumuz başladı. Karşımızda Tahm Kench var. Dediğim gibi rünler ekrana gelmiştir. Rünlerde ufak tefek bir hatam olmuş. Şurada zırh girmişim yanlışlıkla. Büyü direnci girecektim. Yanlış oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sabrımı
Biraz yanlış oldu. Kusuruma bakmayın tekrardan. Şimdi burada sürekli bizi Q ile dürteceği için burada Doran Kalkan'a başlayabilirsiniz. Ki benim zaten ben büyük ihtimal Doran Kalkan'a başlayacağım. Çizme artı 4 pot veya Tanrıçanın gözyaşı artı 2 pot başlayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben burada çok dürteceği için ve büyü direnci de girmediğim için böyle başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldi.
asırlar boyunca
Büyük ihtimal tank kasacak bize. Şey falan da girmemiş. Kızart falan da girmemiş. Çünkü Hort'ta kartı hakimiyet girmiş. Gayet iyi. Güzel. Bizi çok fazla dürtemeyecek. Doran Shield artı ikinci şansımız da var. Ve alttan da aşırı büyüme girdim. Bunun sebebi de çok fazla CS atacağım.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Şöyle ilk 3 milyonu rahat bir şekilde aldık. Gayet güzel. 1 milyon kaçırdı o. İlk 3 milyondan 2 tane stack alırsanız sizin için gayet iyi. Alayım. Gayet iyi. Gayet güzel. Biraz safe bir oyun olacak zaten. Safe bir koridor olacak.
Onları bekliyor.
6 level'a kadar çok fazla fightlamayacağım. Da o bizde fightlıyor işte. Yapabileceğim bir şey yok.
Belki de şunların yıkılmasında var.
Uzaktan minyon almak için. İlk her zaman arkadaşlar çift Q veririm. Çünkü daha rahat stack almam açısından. Şöyle bir E atalım. Şöyle auto artı Q. Güzel. Hiçbir minyonu kaçırmadık. Büyük minyonu asla kaçırmıyoruz bu arada. Bunu unutmayın.
İnce geliyorlar.
Hiçbir şekilde büyük minyon kaçmıyor. Şöyle çift Q vereceğim. Güzel. Genelde arkadaşlar misclick atmanız için rakip dibinize girer. Büyük minyonu almamanız için. Q'nuzu önceden basın ve direkt direkt ona atlayın.
İşte niye?
Boşu boşuna şu an kuleden hit yiyor. Şöyle alalım. Ondan zaten heal'ımızı topluyoruz. Hecarim botta gördüm. Şu an totem atmayacağım onun için. Bize gelip buradan E W atabilir.
Yaşamla
Bilmiyorum. Güzel. Stack sayımız gayet iyi. Dakika 3. 30 stack gayet iyi. Şans ve Doran Kalkan'ın
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan
avantajı bu arkadaşlar. İşte bakın. Dediğim şeyi yaptı. Pot basmanıza gerek kalmıyor. Top'a move'luyor galiba. Bilmiyorum. Takım SS attı. Şöyle flash'ımı atacağım direkt. Hecarim'i gördüm çünkü.
bazı şey
Direkt hiç zorlamadım. Direkt flash'ı attım. Diyoruz. Oynaşmadan kastım. Hiçbir şekilde rakiple şey yapmıyoruz. O karşı bot kazanıyor. Sıkıntı biraz. Base attı büyük ihtimal Hecarim. Güzel.
geçmiş geleceğin aynasıdır.
Gayet iyi. Bu şu an burada yok. SS'imizi verelim. Base atmış olabilir.
Bunda hiçbir şey kalmayacak.
Base attı büyük ihtimal. CS'i de eşitledik.
Şöyle bu koridorda iteceğim. Çünkü kötü kalacak yoksa. Geldiğinde freezeleyebilir lane'i. Freezelerse biz sıkıntı yaşarız. Q'mu gördüğünüz üzere bayağı vuruyor artık.
Çağların içinde.
Şunu da alıp kaçayım diyecektim. Yok, salmadı. Base'imizi atalım. Artık yapacağım bir şey yok. Lane gene çok kötü kalacak. Base attırmayacak bu bana. En azından XP'sini alayım diyorum ama 6 level.
Sabrımı zorlama.
Direkt base'imizi atalım. Çok zorlamayalım. Geri döndüğümde sizlerle. Evet arkadaşlar, şu ana kadar çok sakin bir koridor geçiyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. Lane'i de freezeledi zaten. Çok kötü bıraktık koridoru zaten.
Shurima'nın devri geçti.
Orada çok güzel bir yerde base attı adam. Ön deliği çok rahat bir şekilde aldı. Çok mantıklı bir item almış. Şu an çok buff'lı zaten şu an. Nasus gayet alınabilir bir item. Lane freeze'liyor. Hiçbir şey yapamaz şu an bize. Kesemez. Sheen artı şeyimi aldım. Bu el tanrıça kasmayacağım bu arada.
Asırlar boyunca bekledim.
Normalde kasmanız gerekiyor. Ama kasmayacağım bu el. Güzel. Lethal'ım var. Hiçbir şey yapamaz. Evet. Gayet iyi. Flash'ım olsa gireceğim, direkt keseceğim. Bu arada hala girip kesebilirim. Şöyle E ile biraz hasar vereceğim.
Döngünün parçası.
Dive atıp keseriz.
Seninki ise sonu.
Gidelim şuradan yemiş alalım.
Dudağın arasında.
Sonrasında da bir alamet girebiliriz. Onu nasıl verdim ben? Ona şaşıyorum. Bu arada ben genelde nasıl orta koridorda oynuyorum.
Ölüm onun arasında.
Ama genelde top lane oynadıkları için ben şu an top lane'de oynuyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Top lane'de oynama sebebim bu. Normalde ben orta koridorda Nasus oynuyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Şu an üstüne direkt rushlayıp kesebilirim ama flash'ım olmadığı için ve Hecarim'i de görmediğim için direkt gelebilir bize. En sonunda da top side'daydı zaten adam. Hecarim de var aslında. İkinci double fulllemek daha mantıklı ama ben rakibime göre yapıyorum sizin anlamanız açısından. Neye göre ne fulllediğimi anlayın açısından. Dakika 9, 130 stack'iz. Ne çok fazla ne çok az arkadaşlar şu an stack'imiz. Dakika 13'e kadar 300 stack yaparsanız gayet iyi. Bunu zaten bir şeyden biliyorsunuzdur.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Daha iyi bir Nasus oyuncusundan biliyorsunuzdur bunu. İsim vermeyeceğim zaten. Yorumlarda belirtirsiniz. Güzel bir şekilde dodge'ladık. Görmüyorum bu arada Hecarim'i. Bana gelebilir.
Uzun, ince bir yoldayım.
Bizi kesemez ama. Hiçbir şekilde bizi kesemez şu an. Koridor biraz sakin geçiyor arkadaşlar. Farkındayım. Ama olması gerektiği gibi. Bu Nasus'un işine geliyor. Zaten çok rahat bir şekilde scale oluyoruz şu an. Bizim işimize geliyor. Şunu alayım.
İşte nihayet.
Sonunda üstümüze oynamaya karar verdi. Ama manam bitti işte.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Manam gelecek. Gayet iyi. Manasız bir şekilde kestik. Q'mu son saniyeye kadar beklettim.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüz.
Çünkü manam yoktu zaten orada. Ultim de ekstradan hasar veriyor orada. Gayet iyi bir şekilde kestik burada. Manasız bir şekilde kestik hem de. Gayet güzel. Teleportu ile gelir. Damlar direkt. Tamam, sıkıntı yok ya. Direkt base'imizi atalım. Çok zorlamayalım. Hecarim de geliyor zaten. Burada 3'e daha vereceğim. Şu an hiçbir şekilde kesemez bizi. 204 siteyiz. Dakika 12. Dakika 13'e kadar 300 olursak gayet iyi. 250-300 arası gayet iyi olur arkadaşlar.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Bu arada E'niz varken atmanız daha mantıklı arkadaşlar. Q'nuzu. Çünkü zırhını kırdığınız için daha fazla hasar veriyorsunuz.
Titanlar sonsuza sınırlı.
Hiçbir şekilde kesemez. Lethal temponuz varken arkadaşlar hiç kimse sizi 1v1'de kesemez. Bunu unutmayın. Lethal temponuz varsa güvenin kendinize. O tahrip rününü alabilirsiniz.
Gitmeye korktuğu yerlere.
Eğer safe bir eşleşme geçiriyor iseniz. Bunu da alacağım burada. Şu an çok abartıyorum bu arada. Base atmam lazım. Çok abartıyorum şu an. Item'ım bitti zaten.
Geçmiş
Evet. Abarttım dediğim gibi. Kesebilirim belki. Onu keşke biraz daha önce atsam be. Onu biraz daha önce atsa kesmiştik. Şimdi gidelim şuradan kayalarımızı da alalım birazdan. Kayaları genel olarak siz almaya çalışın arkadaşlar. Jungle'ınız geride değilse. Jungle'ınız gerideyse çok fazla dokunmayın. Yani gene siz kasmışsanız alabilirsiniz de.
yerine
Yani jungle'ınızda geri düştüğünüzde genelde küfür yiyorsunuz. Ondan dolayı diyorum ben. Küfür yememek için böyle yapabilirsiniz. Şöyle kayaları alacağım ama şu an gidemiyorum. Bu hala beni kesebileceğine inanıyor herhalde.
Shurima'nın
Gidelim alalım şeyimizi, kayacılarımızı. Zaten lane ona itti. Böyle zamanlarda almaya gidin arkadaşlar. Güzel 2 level diff atacağız bunu aldığımız zaman da. Dediğim gibi. Çok fazla kill çıkmaması normal. Düşük elo'da çekmiyorum. Yoksa düşük elo'da çekip bam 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 kafalarında da vurabilirdim. Böyle bir üstüne oynayacağım. Şöyle totem atıp bir şey atacak. Evet, hiçbir şey yapamaz.
Çok rahat bir şekilde kaçtık buradan. Güzel. Gayet güzel. Fullledik zaten. Zırh kasmasının hiçbir manası yok. E fulllediğimiz için zırhınız kırdığımız için daha fazla vuruyoruz arkadaşlar. Genelde Q'larınızı zırhın E'nin içindeyken rakip atmaya çalışın. Yani önce E ondan sonra Q atmaya çalışın. Ki daha rahat kesersiniz.
Hayatın aksine yolculuk.
Daha fazla da hasar vurursunuz. Şöyle bir animasyon iptalimiz var. Daha doğrusu kullanabileceğiniz bir trick. E atıp sonra auto Sheen çalışacağı için fazladan autonuz fazla vuruyor. Sonra bir de Q atarsanız maksimum hasarı verirsiniz. Yani en hızlı hasar kombonuz. Eğer araya auto sıkıştıramazsanız da direkt şey yapabilirsiniz. Kulemizi daha yeni alıyoruz bu arada. Çok fazla top lane'de oynadıkları için şey geliyor da benim manam yok ya. Şuradan şunu yemiş yiyelim.
Ölüm bir
Alamete gireceğim direkt. Ben geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bir yanlışım olduysa affola. Kusuruma bakmayın tekrardan. Bu şekilde bunu aldık. Base'imizi atalım. Geri döndüğümde sizlerleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gargoyle alacağım ikinci item.
Belki de söylenmenin kapısında
Takımda tank eksiğimiz var zaten. Yani direkt full AD gitmiyorum. Bu arada bakın Tanrıça bilerek almadım bu maç. Göstermek amacıyla. Çünkü Tanrıça seven var, sevmeyen var. Ben sizin genelde tercih ettiğinizi söylüyorum. Genelde çoğu Nasus oyuncusunu görüyorum. Genelde almıyor. Bence Tanrıça çok iyi bir item arkadaşlar. Özellikle Nasus için. Lethal Tempo aldığınız için de fazladan menziliniz oluyor. Q'nuzun menzili artıyor. Bu sayede daha iyi oluyor sizin için.
yakında hiçbir şey kalmayacak.
Bayağı açıp oyunu bitirebiliriz. Bu arada totemler de 3 veriyor. Bunu unutmayın. Siz gidip alırsınız onu diye düşünüyorum.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sonu.
Şu an hiçbir şekilde hasarları yetmez bana. Evet, gayet iyi, gayet iyi. Şuraya bir alamet açacağım. Direkt yer alım. Güzel, gayet iyi. İnhibitörler de bu arada 3 stack veriyor arkadaşlar. Kuleler de 3 stack veriyor. Bunu zaten başta görmüşsünüzdür.
İşte nihayet gidiyorum.
Buradan gidip mid'i açalım direkt. Sonra bir Nash yapıp oyunu bitiririz herhalde diye düşünüyorum. O öldü mü? Güzel öldü. Çok fazla manam yok. İşte bu build'i bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar daha doğrusu. Şey bu yüzden seviyorum. Bunu da aldık. 100 gold veriyor bu arada. Hiç gold vermiyor. Yok şu an ama.
Yaşamla
Gargoyle'um da bitecek. Bitti daha doğrusu. Vex orayı tekledi.
Onu da kestik. Evet. Oyunu bitirmeye çalışıyorum da manam bitti. <laughs> Bizimkiler oyunu bitiriyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Hemen hasarlarımıza bakalım ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, hasarımız da bu şekildeydi. Zaten çok fazla bir şeyim olmadı. Dediğim gibi oyun çok da uzamadı. Gayet de güzel bir videoydu. Bundan sonra Gargoyle'den sonra da Sterak alacaktım bu arada. Bunu da söyleyeyim. Sterak ve rakibin kasmışlığına göre değişecekti bu. Bunu da buradan söyleyeyim. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Titanlar kanalına bana bu şeyi sağladıkları için çok teşekkür ederim. Tekrardan hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bay bay.